Arkadaşlar, ünitemizin adı Allah'ın kulu ve elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan önceki derslerimizde Allah'ın kulu Hz. Muhammed'i işlemiştik. Ve daha sonra Allah'ın elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konusuna başlamıştık. Bu konuyu biz 5 başlık altında inceliyorduk. Bunlar sırasıyla 1. Hz. Muhammed son peygamberdir. 2. Hz. Muhammed rahmet peygamberidir. 3. Hz. Muhammed Kur'an'ı açıklayıcıdır. 4. Hz. Muhammed bütün insanlık için uyarıcı ve müjdeleyicidir. 5. Hz. Muhammed güzel ahlakın tamamlayıcısıdır. Şimdi bu 5 başlıktan ikincisi olan Hz. Muhammed rahmet peygamberidir konusunu işlemeye çalışalım. Yüce Allah, Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bütün evrene rahmet olarak gönderdiğini bildirmiş ve şöyle buyurmuştur arkadaşlar. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi 107. ayette Cenab-ı Hak biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyurmaktadır. Arkadaşlar, rahmet kelimesi sözlükte acımak, şefkat göstermek, merhamet etmek, iyilik etmek ve bağışlamak gibi anlamlara gelir. Peygamberimiz görünen ve görünmeyen bütün yaratılmışlar için Allah'ın ihsan ettiği büyük bir lütuftur. Bunun anlamını şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Peygamberimize gönderilen din bütün insanlar için hakkı ve doğruyu gösteren bir kılavuzdur. Güneş nasıl biyolojik yaşam için gerekliyse, Peygamberimize gönderilen din de insanların hem iç dünyaları için hem de toplumlar için o kadar gereklidir arkadaşlar. Peygamberimize gönderilen din tabiat içinde rahmettir. Çünkü ölçüyü aşan insan yalnız kendine zarar vermez, hırsları uğruna havayı, suyu zehirler, toprağı çölleştirir. Peygamberimizin gönderilişi hem insanlık için hem de diğer varlıklar için bu nedenle rahmet olmuştur. Peygamberimiz yaşamı boyunca güçsüzlerin ve korumasız kalmışların koruyucusu olmuştur. Yaşadığı dönemde en çok kadınlar, köleler ve korumasız kalmış öksüz ve yetimler ezilmekteydi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onların durumlarını iyileştirmeye yönelik çeşitli önlemler almıştır arkadaşlar.
Kadınlar konusunda Peygamberimiz şöyle demiştir. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve onlara haksızlık etme konusunda Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Yine bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz, sizin en hayırlınız kadınlarınıza karşı en iyi davrananınızdır buyurmaktadır Peygamber Efendimiz. Bir çocuğun ağlaması Peygamberimizi çok etkiledi. Bir defasında şöyle demişti. Ben namazı uzun tutmak isterim. Fakat geriden bir çocuğun ağlamasını duyunca annesine güçlük çıkarmamak için namazı kısa keserim. Dikkat ederseniz bu örnekte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhameti açıkça görünmektedir. Peygamberimizin çocuklara şefkat ve merhameti çok ünlüdür. Bir defasında küçük bir hizmetçi kızı sokakta ağlarken görmüştü. Yanına yaklaşıp neden ağladığını sordu. Küçük kız, sahibim bana un almam için 2 dirhem vermişti. Onu kaybettim dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz ona 2 dirhem hediye etti. Fakat çocuk ağlamaya devam ediyordu. Peygamberimiz neden ağladığını tekrar sordu. Küçük kız, eve geç kaldım, beni dövmelerinden korkuyorum dedi. Peygamberimiz çocuğu evine kadar götürdü. Kapıda Peygamberimizi gören ev sahipleri hem sevindiler hem de zahmet verdikleri için üzüldüler. Peygamberimize olan sevgilerinden dolayı kız çocuğuna özgürlüğünü bağışladılar. Peygamberimiz savaşta çocuklara, kadınlara ve din adamlarına dokunulmamasını emreder. Kılıcını atıp teslim olan savaşçılara eziyet edilmesini yasaklardı. Görüldüğü gibi bu örnekte de Hz. Muhammed'in rahmet peygamberi olduğu açıkça görülmektedir. Yalnızca insanlara değil, bütün canlılara değer veren Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayvanlara merhametle davranmış, eziyet eden insanları uyarmış ve ağaç dikmeyi teşvik etmiştir. Örneğin Hz. Peygamber Şam bölgesine sefere çıkan ashabına sakın bir kadını, bir çocuğu veya bir ihtiyarı öldürmeyin. Tek bir ağaç bile kesmeyin. Hurmalıkları talan etmeyin. Evleri yıkmayın diye talimat vermiştir. Hz. Muhammed yaşadığı toplumda mazlumlara sahip çıkmıştır.
Ezilenleri, köleleri, kimsesizleri her zaman koruyan Hazreti Peygamber, açları doyurmuş, kapısına geleni boş çevirmemiş ve yardıma muhtaç insanlara yardım etmiştir. İnsanlara hem maddi hem manevi olarak destek olmuş ve içinde bulundukları sıkıntılardan kurtararak onlara güvenli bir ortam oluşturmaya çalıştırmıştır arkadaşlar. Yüce Allah, andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir buyurarak onun ümmetine karşı olan bu merhametini bildirmiştir. Hz. Peygamber kendisine yapılan zulümlere karşı daima affedici olmuş ve yaptıkları yanlışı anlayıp doğruyu bulmaları için dua etmiştir. Beddua etmesini teklif edenlere ben lanetçi olarak değil, alemlere rahmet olarak gönderildim diye cevap vermiştir. Arkadaşlar, şimdi birkaç tane hadis-i şerifimiz var. Bunları yorumlayalım, yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Torunlarını namazda bile omzunda taşımış, zaman zaman onların ve diğer çocukların oyunlarına katılmıştır. Diğer hadis-i şeriflere bakalım. Haksız yere bir serçeyi veya daha küçük bir hayvanı öldüren insandan Allah bunun hesabını mutlaka soracaktır. Bir Müslüman bir ağaç diker de onun meyvesinden bir insan yahut hayvan yerse muhakkak o yenilen şey ağacı diken kimse için bir sadaka olur. Arkadaşlar, görüldüğü gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için ve bütün diğer canlılar için rahmettir arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olunuz.